Bir konser haberiyle de nokta koyalım. Ruslana Ankaralıları coşturdu. Ankara Alışveriş Festivali için kente gelen 2004 Eurovision birincisi Ukraynalı sanatçı Ruslana unutulmaz bir gece yaşattı.
Ankara'da Ruslana rüzgarı esti. Ankara Alışveriş Festivali tüm hızıyla devam ediyor. Başkent Ankara unutulmaz akşamlarına bir yenisini daha ekledi. Festivalin dün geceki yıldızı Ukraynalı sanatçı Ruslana'ydı.
Nasılsınız? Teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum.
Ankara Alışveriş Festivali için gelen Ruslana unutulmaz bir gece yaşattı.